Buralara.
Evet, Zonguldak'ta olarak çok memnunuz. Yani ben mesela yetmiş sekizden beri arabacılık yapıyorum. Böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmezdim. Gerçekten gurur duydum yani. Yap.
Eski hali nasıldı buranın?
Buranın eski hali berbattı yani. Böyle güzelliği görmek bizi onure etti. Görüşler ne olursa olsun herkes buna şükran duymalı. Gerçekten yapandan edenden Allah razı olsun yani.
Ee, bir de buradan yaklaşık bir yarım saat sürüyor Kilimli'ye gitmek.
Tabii şimdi beş on dakika içinde gidiliyor yani.
E, Cumhurbaşkanı da geliyor ayın yirmi ikisinde açılışını yapacak.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, memnun oluruz tabii ki, onun için de güzel bir olay Zonguldak halkı için de. Tabii halk olarak da çok memnun oluruz yani. Daha güzelliklerine layık. Bu tabii bir başlangıçtır. İnşallah devamı da gelir. Memnunuz yani.
Tüneli kullandınız, nasıl buldunuz?
Ya tü, tünelden ilk defa girdim çıktım, anladım, çok çok güzel olmuş, beğendim. Yani yapanlardan Allah razı olsun. Bu, bu birkaç sene içinde Zonguldak'ta gerek bu tüneller, gerek de sahil projesi muazzam oldu. Yani bir Zonguldaklı olarak gurur duyuyorum. Yapanlardan Allah razı olsun.
Ee, yaklaşık yarım saatlik yol beş dakika indi.
Tabii tabii tabii. Çok güzel, çok güzel. Ya, e, indi de e, şu anda hani motorum var mı gidemiyorum.
Bundan da bahsedelim.
Şey, ilk, ilk, şey, ikinci tünelden döndüm geldim. Eğer tamamı, tamamı yapıldığı zaman, açıldığı zaman dediğiniz gibi on beş dakikada Kilimli'ye varacağım. Yani bu süper bir şey.
Cumhurbaşkanı da geliyor yirmi ikisinde.
E gelsin gelsin zaten onu, onu bekliyoruz biz. Açılışı bekliyoruz. Evet.